Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 2161. hadisine geldik. İnne ebgadel halqi ilallahi teala el alimu yazurul ummal. Allah'ın en çok buğz ettiği kimse devlet memurlarını ziyaret eden alimdir. İnne ebgad ibadillahi ilallah el-ifritun nefrit ellezî lem yurza fi malin ve la veled. Kulların Allah'a en sevimsiz olanı gücü kuvveti yerinde, malı mülkü ve çoluk çocuğu da eksilmeyen şerli kimsedir. İnne iblise yada'u arşehu alel mâ thumme yeb'asu serayâh feednâhum minhu menzileten a'zamuhum fitneten yeci'u ahaduhum feyekulu fealtu keza ve keza feyekulu mâ sana'te şey'en ve yeci'u ahaduhum feyekul mâ teraktuhu farraktu beynehu ve beyne ehli feyudnihi min ve yekulu ni'me ente. İblis tahtını su üzerine kurar, sonra da askerlerini bölük bölük gönderir. Askerlerinin derece ve makamca kendisine en yakını, fitnesi en büyük olandır. Askerlerden biri gelir ve şöyle şöyle işler yaptım der. İblis ona sen hiçbir şey yapmamışsın diye cevap verir. Sonra onlardan biri gelir ve ben filan kimsenin hanımıyla arasını açıncaya kadar yakasını bırakmadım der. Bunun üzerine iblis o askerini kendisine yaklaştırır ve ona sen ne kadar iyisin, yani aferin sana diyerek kendisini takdir eder. İnne iblise yeb'asu eşedde ashabihi ve akva ashabihi ila men yasna'ul ma'rufe fi malihi. İblis en güçlü ve en kuvvetli adamlarını malını hayır yolunda sarf edenlere gönderir. İnne ibne Adem'e leharisun ala ma muni'a. İnsanoğlu yasaklanan şeylere karşı açgözlüdür, hırslıdır yani. İnne ibne Adem in asabehu harrun kâle hassa ve in asabehu berdun kâle hassa. Ademoğlu sıcak görse sıcaktır, soğuk görse soğuk der, sızlanır. İnne ibni hâzâ seyyidun ve leallallaha en yusliha bihi beyne fiyateyni azimeteyn minel müslimin. Şu benim oğlum Hasan efendidir. Allah'ın onun aracılığıyla Müslümanlardan iki büyük grubun arasını bulacağını ümit ederim buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. 2168. hadisimiz İnne ebvâbel cenneti tahte zilâli suyuf.
Cennetin kapıları kılıçların gölgesi altındadır. İnne ebvâbes semâ tuftahu inde zevâli şems felâ turtecu hattâ yusallâ ez-zuhra fe uhibbu en yes'ade li fîhâ hayrun. Göğün kapıları öğlen namazının vakti girdiğinde açılır, öğle namazı vakti bitinceye kadar kapanmaz. Ben o kapılardan kendim için hayırların yükselmesini severim. İnne etkakum ve a'lemekum billahi ena. Sizin Allah'tan en çok korkan ve onu en iyi bileniniz benim. İnne ahabbe ibadillahi ilallahi ansahuhum liibadihi. Allah'ın en çok sevdiği kul, diğer kulların hayır ve iyiliğini en çok isteyendir. İnne ahabbe ibadillahi ilallahi men hubbibe ileyhi'l ma'ruf ve hubbibe ileyhi fi'aluh. Allah'ın kulları içerisinde ona en sevimli olan kişi, iyiliklerin ve iyilik işlemenin kendisine sevdirildiği kişidir. İnne habbe ma yekulul abdu iza isteykaza min nevmih subhanellezî yuhyil mevta ve huve ala kulli şeyin kadir. Kulun uykudan uyandığı zaman söyleyeceği en sevimli söz şudur: ölüleri dirilten Allah bütün kusurlardan uzaktır. Onun her şeye gücü yeter. İnne habben nasi ilallahi teala yevmel kıyame ve ednâhum minhu meclisen imamun adilun ve ebgadun nasi ilallahi teala ve eb'adehum minhu imamun cairun. Kıyamet günü insanlar içinde Allah'a en sevimli ve ona en yakın olan kişi adil idarecidir. İnsanlar içinde Allah'ın en çok buğz ettiği ve ondan en uzak olan kişi de zalim idarecidir. İnne habbe esmaikum indallahi Abdullahi ve Abdurrahman. İsimlerinizin Allah'a en sevimli olanları Abdullah ve Abdurrahman'dır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kitabımızın 2176. hadisine geldik. İnne Uhuden cebelun yuhibbuna ve nuhibbuhu. Uhud dağı bizi sever, biz de onu severiz. Diğer rivayette İnne Uhuden cebelun yuhibbuna ve nuhibbuhu ve huve ala tur'atin min tura'il cenne ve ayrun ala tur'atin min tura'il nar. Uhud dağı bizi sever, biz de onu severiz. O cennet kapılarından bir kapı üzerinde, Ayır dağı da cehennem kapılarından bir kapı üzerindedir. Uhud dağı da Ayır dağı da ikisi de Medine'de dağ isimleri. Birisi doğu tarafında, birisi de batı tarafında. Yani Mescid-i Nebevi'nin birisi doğu tarafında, birisi de batı tarafında. Uhud Dağı biliyorsunuz, Uhud Savaşı'nın gerçekleştiği yer ki Mescid-i Nebevi'ye de bir 5 kilometre mesafede. Ayır Dağı da Mekke yolu üzerinde Zülhuleyfe'den biraz ileride bir dağın ismi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud'un hayrı, cenneti ya da Efendimiz Aleyhisselam'ı sevdiğini ve kendisinin de onu sevdiğini Efendimiz Aleyhisselam ifade ediyorlar. Ayır Dağı da cehennemin üzerinde, cehennem kapısı üzerinde bir dağ olduğunu beyan ediyor Efendimiz Aleyhisselam. İnne ahadakum izâ kâne fî salâtih fe innehu yunâcî rabbehu felâ yebzuqanne beyne yedeyh ve lâ an yemînih velâkin an yesârihi ve tahta kademih. Biriniz namazında Rabbine münacat eder. O sırada önüne ve sağına tükürmesin. Tükürecekse soluna ve ayağının altına tükürsün. Tabi Efendimiz Aleyhisselam döneminde gelen sahabiler namazı ayakkabılarıyla ve çakıl taşlardan ibaret olan camide eda ettiklerinden dolayı Efendimiz Aleyhisselam ya sol taraflarına ya da ayakkabılarının altına tükürmelerini Efendimiz Aleyhisselam buyurmuşlar. İnne ahadakum yucma'u halquhu fi batni ummihi 40 yevmen nutfeten thumma yekunu alaqatan misle zalik thumma yekunu mudgatan misle zalik thumma yeb'asu Allahu ileyhi meleken ve ya'muru bi arba'i kelimatin ve yuqalu lehu uktub amelehu ve rizqahu ve ecelehu ve şakiyyun ev sa'idun thumma yunfakhu fihi ruh. Sizden birinizin yaratılışının başlangıcı annesinin karnında 40 günde derlenip toplanır. Sonra ikinci 40 günde günlük süre içinde pıhtı haline döner. Sonra da bir o kadar zaman içinde bir parça et olur. Daha sonra Allah-u Teala ona bir melek gönderir. Bu melek dört şeyle anne rahmindeki canlının rızkını, ecelini, amelini, iyi biri mi yoksa kötü biri mi olacağını yazmakla emrolunur. Bu 4 aydır tabi. Yani 4, 4, 4 ne eder? 120 eder. Yani 4 ayda bir çocuk anne karnında şekillenmiş olur, derlenmiş, toplanmış olur. فَاِنَّ الرَّجُلَ مِنْكُمْ لَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ الْجَنَّةِ حَتَّى لَا يَكُونَ بَيْنَهُ وَبَيْنَهَا إِلَّا ذِرَاعٌ فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابُ فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ فَيَدْخُلُ النَّارِ. وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ حَتَّى مَا يَكُونُ بَيْنَهُ وَبَيْنَهَا إِلَّا ذِرَاعٌ فَيَسْبِقُ عَلَيْهِ الْكِتَابُ فَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ الْجَنَّةِ فَيَدْخُلُ الْجَنَّةِ.
Sizden biri cennetliklerin yaptığı işleri yapar ve kendisiyle cennet arasında sadece bir arşın mesafe kalır. Sonra anne karnında yazılan yazının hükmü öne geçer de cehennemliklerden yaptığı işleri yapar, cehennemliklerin yaptığı işleri yapar ve cehenneme gider. Yine sizden biri cehennemliklerin yaptığı işleri yapar ve kendisiyle cehennem arasında bir arşın mesafe kalır. Sonra anne karnındaki yazılan yazının hükmü öne geçer ve o kişi cennetliklerin yaptığı işleri yapmaya devam eder de neticede cennete girer buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Kitabımızın 2180. hadisine geldik. İnne ahadakum iza kâme yusalli inneme yunaci rabbehu felyanzur keyfe yunaci. Biriniz kalkıp namaza durduğunda Rabbi ile konuşur. O halde onunla nasıl konuştuğuna iyi baksın. <clears throat> İnne ahadakum mir'atu ahihi fe izâ ra'a bihi ezen felyumithu anhu. Mümin kardeşin aynasıdır. Kardeşinde hoşa gitmeyen bir şey gördüğünde onu gidersin. İnne ahsâbe ehli dünya ellezîne yezhabûne ileyhi hâzel mâl. Dünya ehlinin değer verdikleri en önemli şey maldır. İnne ahsenel haseni el hulukul hasen. En güzel güzellik güzel ahlaktır. İnne ahsene mâ gayyertum bihi hâzâ şeybe el hinna vel ketem. Beyaz saçları değiştirdiğiniz en güzel boya kına ve ketem denilen çivit otudur. İnne ahsene mâ zurtum bihillâhe fî kuburikum ve mesâcidikum el beyad. Kabirlerinizde ve mescitlerinizde Allah'ı ziyaret ederken giydiğiniz en güzel elbise beyaz elbisedir. İnne ahsenen nâsi kıraaten men izâ qara'el Kur'âne yetehazzenu fîhî. Kur'an okuyanların en güzel okuyanı Kur'an okurken hüzünlenendir. İnne hakka mâ ahaztum aleyhi ecran kitabullah. Ücret aldığınız şeylerin en hayırlısı Allah'ın kitabıdır. İnne hakka şuruti en tufu bihi mestehlaltum bihil furuc. Yerine getirmeniz gereken şartların en önemlisi namusları helal edindiğiniz mehir ve nefakalardır. İnne aha sudai huve ezzene ve men ezzene fehuve mukimun. Ezan okuyan Sudan'ın kardeşidir, yani Sudalıdır. Ezan okuyan ikameti de yapar.
Suda kabilesinden birisi ezan okumuş. Sonra Bilal radıyallahu anhu müezzinlik yapmak istemiş. Efendimiz aleyhisselam da Bilal'e engel olarak ezanı Sudalı olan okudu. Kâmeti de o okumaya daha hak sahibidir buyurmuştur Efendimiz aleyhisselam. İnne ahvafe ma ahafu ala ümmeti el-eimmetul mudillun. Ümmetim hakkında en çok korktuğum şey yoldan çıkarıcı önderlerdir. İnne ahvafe ma ahafu ala ümmeti kullu munafikin alimin lisan. Ümmetim hakkında en çok korktuğum şey bilgiç dilli münafıklardır. İnne ahvafe ma ahafu ala ümmeti amelu kavmi Lut. Ümmetim hakkında en çok korktuğum şey Lut kavminin işi olan livatadır. Yani erkeklerin erkeklerle cinsi münasebeti. İnne ahvafe ma ahafu ala ümmeti el-işraku billah ama inni lestu aqulu ya'buduna şemsen ve la kamaran ve la vethenen velakin a'malen gayrillahi ve şehveten hafiyye. Ümmetim hakkında en çok korktuğum şey Allah'a şirk koşmaktır. Ben onların güneşe, aya ve puta tapacaklarını söylemiyorum. Fakat onların Allah rızası dışında yaptıkları amellerini ve gizli arzularını kastediyorum. İnne edne ehlil cenneti menzileten limen yanzuru ila cinanihi ve azvacihi ve ni'amihi ev hademihi ve sururihi mesirete elfi senetin ve akramuhum alallah men yanzuru ila vechihil kerim gudveten ve aşiyeten. Cennette en aşağı derecede olanın temaşa ettiği mülkünün mesafesi 1000 senelik yoldur. Mülkünde yer alan şeyler bahçeleri, hanımları, sürüleri, hizmetçi ve tahtlarıdır. Allah katında en değerli olan ise sabah akşam Rabbinin cemalini seyreder. Rabbim okuduğumuz hadislere iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı, aktarmayı hepimize nasip eylesin. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.